Arkadaşlar. Ee, bugün Brawl Stars çekiyoruz. Arkadaşlarıma da haber vereyim. Ee, <clears throat> şimdi e, iki dakika bekleyin bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ee, üçlü hesaplaşmada girdim. Hadi arkadaşlar. Hadi hazırlanın. Hadi. Evet, giriyoruz. Bunlar oyuncular e, iki oldu. Hadi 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 dostum, hadi dostum. Hı, tamam şimdi oldu. Bu arada arkadaşlarımla yeni video çekiyorum. Yani ilk videom neredeyse. Bu arada e, hepinize yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. E, e, şimdi e, şey, hepiniz gö- yani gösterirsiniz. Daha başlamadıysanız ve bu videoyu izliyorsanız hepinize başarılar diliyorum. Okul sezonu da açıldı zaten. Siz, hepinize başar, başarılar diliyorum. Ee, arkadaşlarım öldü maalesef. Biraz kötü oynuyor herhalde onlar ya. Niye? Hayır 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 hareket et, hareket et. Ya heh. Son anda, son anda. Lili çabuk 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 kaç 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 kaç. Arkadaşlar bir dakika. Aa, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Sıfır yüklü adam, on yüklü adamları alıyorum. Çok zor. Çok zor, çok zor. Ulti attım. Ya kaçtı. Ya yükleri al, kaçtı ya. Of neyse. Arkadaşlar mekan değişti. Ya kaybettik ya, kaybettik, kaybettik. Niye kaybettik? Ya kötü oynadılar. Of of of. Niye böyle yaptınız ya? <laughs> Alp YouTube'a düşeceğiz. <laughs> Aynen öyle. Evet, aynen öyle. Ya bu niye üç yapıyor? Evet. Aynen. Evet. Hadi.
Ne oluyor, ne oluyor? Hadi oğlum hadi. Eşref Rüya koymuş adını. <laughs> Hadi Poyraz, hadi Poyraz, hadi. Savaşçı seç. Ee, ne anlamadım ya. Alp yirmi üç dakikalığına gidebiliriz. Geri. Neden izleyici şeyi? Ya hala videodayız, haberleri yok. Hala.
Bugün sizlere hamuru yüzlerce yıl İstanbul'da yoğrulmuş olan, Anadolu'nun bilim ve medeniyete yön verildiği, onlarca ilim ve bilim insanının yetiştirildiği kutlu bir ilçe olan Haldun'dan sesleneceğim.
Hala videodayız. Hadi. Başlayın. Hadi başlayın. Evet ya.
Kendisi genelde ayinler ocağı, üzümler başkenti olarak da hafızalara kazınan bir ilçedir.
Allah Allah. Telefondan mı çekiyorum? Hayır, tabletten.
Ama ilçede Kiraz Festivali günümüzde hala düzenlendiği için yazıyla daha İlçede düzenlenen tek festival Kiraz Festivali.
Tabletten. Tabletten. Ya Beren hadi ya. Ha şükür sonunda girdi.
Haldun ilçesinin
Hadi.
Heyecanlıyım.
Köprü Şelalesi'nin dışında Müftüler Konağı,
Ziggy var hala. Yeni güncellemede tam olarak ne oluyor ben de çok anlayamadım. Garip bir şeyler oluyor.
Hasat mevsiminde çok leziz olan Haldun
Allah Allah Allah.
Aa, ne güzel.
Ya ne yaptınız oğlum ya?
Keşke bugün köyde olsaydık.
Pusu yedik. Pusu yedik ya.
Bayram kutluyorlar.
Ya oğlum ne yaptınız ya? İki kat olarak geliyor, iyi. Katı geliyor. Düzgün bir karakter seçelim bakalım. Meeple var, B var. Security Spike ya. Spike, Spike. Samuray saldırısı, Samuray. Başlayalım. Evet. Arkadaşlar e, vaktim çok fazla olsaydı birkaç maç daha oynardık beraber ama vaktim az olduğu için birazdan kapatmak zorundayım. Bu son maçım olacak.
Yani yoksa ben e, zamanı fazla olsaydı bayağı video çekerdik beraber, hep beraber. Yani sizlerle video çekmek benim için çok güzel bir şey.
Sen kendi gücünün ağzına sıçtın.
Ne oluyor? Aa, ben niye zehirlendim?
Ay kocacığım, artık eski gücüm kalmadı. Öldüğün zaman mezarına bu mı gelecek? Temizlik diye ölüyorsun. Allah'ın gereksizi.
Bizim niye canımız gitti lan daha demin? Çok garip oldu. Galiba hayalet mi? Vampir miyiz oğlum biz?
Sen kendi ağzına sıçıyorsun. Bırak temizlik diye ölme. Yeter artık ya. Öldüğün zaman o evindeki tertip, düzen, koltuk, kanepe senin mezarına gelip böyle bir Sübhaneke Yasin okumayacak.
Allah, oyun kastı, oyun kastı, oyun kastı.
Temizliğinin içine sıçayım. Ye iç gez ya. Ay çocuklar, artık dizlerim tutmuyor.
Hayır.
Eski gücüm kalmadı, yapmayın.
Ya öldüm.
Sanki anam, baban, ecdadın, çoluğun, çocuk sana teşekkür etti. Evin sabahları
Hayır oğlum, hayır, ölme, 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 ölme.
Ay vallahi artık eski gücüm kalmadı.
Sakın. Topla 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 topla.
Sen kendi gücünün ağzına sıçtın. Sabahtan akşama kadar dizlerimin üstünde.
Anne kız.
Ay kocacığım, artık eski
Yenilgiye elli puan kaldı. Yanlış yaptı.
Ankara'da o gün
Hayır hayır ya, ultimi açtım yanlışlıkla.
kendi kaderine sahip çıkmaya hazırlanıyordu.
Ya.
O salonda kelimeler değil, yüzyılların özlemi yankılandı.
A F K kalmış adam.
Kapılar açıldığında umut dışarı taştı.
A F K olmasın birisi.
Kalabalığın içinden sesler yükseldi.
Kaybedeceğiz.
Yaşasın Cumhuriyet!
Yes, hadi topla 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 topla.
Telgrafın her vuruşunda Anadolu'nun damarlarına umut ülke yeni adını duymaya başladı.
Helal Poyraz. Heh, şöyle şöyle şöyle. Şöyle.
Selimiye'den yükselen yüzyılların sesi
Hoppa, attım ultiyi. Hayır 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 hayır.
uykusundan uyandı.
Helal, aldım aldım aldım. Ama öleceğim şimdi. Canım niye gidiyor anlamadım ki.
Sabahın ilk ışıklarıyla devlet
Can gitme, can gitme. Ya.
gazeteler aynı kelimeleri taşıdı.
Ya yenilgiye on puan kaldı.
İlan edildi. Gazi Paşa Reisi Cumhur oldu. Yaşasın Cumhuriyet!
Hayır. Hayır ya. Hayır. Oha, büyük boss, çabuk onu almalıyız. Kes kes kes. Kes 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 kes. Öldürün büyük boss'u. Onlar öldürdü. Onlar aldı. Kaybettik ya. Kısa. Kaybettik. Ya arkadaşlar bunlarla olmuyor ya. Vallahi olmuyor. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Ee, görüşürüz. Tekrardan dediğim gibi hepinizi yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.